Dedim hay Allah, bu aynayı silmeden dışarıya çıkamam. Halbuki çok da acelem var.
Bir de bunu mu temizleyeceğim?
At gitsin. <laughs> Küçükken hep öğretmen olmak istemişimdir. <laughs> Kısmet bugüneymiş. Bunlar kadınlar için gerçekten bir çilekeş hayat.
Dramazide.
Drama. Herkese selam. Ne habersiniz? Ne var ne yok? Bugünkü konumuz bilin bakalım ne? Ayna sileceğiz. <laughs> Çünkü neden? Gördüğünüz gibi full makyajlıyım. Genelde videolarımda makyajsız olurum. Böyle giyindim, hazırlandım. Makyajımı yaptım, aynaya bakıyorum falan. Aa, ayna tozlu. Dedim hay Allah, bu aynayı silmeden dışarıya çıkamam. Halbuki çok da acelem vardı. Asla böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir yere mi yetişeceksiniz, dışarıya mı çıkacaksınız, aceleniz var. Ayna mı kirli? Ya boş ver aynayı ya. Çık git, kaç, uzaklaş, koşarak gidem. Ya manyak mısınız? Hayat kaçırılır mı ya? Temizlikmiş, oymuş, buymuş. Hem ayrıca temizlik kirlendiği için yapılmaz. <laughs> Böyle canınız sıkılıyordur evde. Boş kalmışsınızdır. Bir aktivite arıyorsunuzdur. O zaman temizlik yapabilirsiniz. Yok efendim, işte önce bir cumartesi kahvaltısına gideceğim ama bir temizlik yapayım. Ya boş ver, kapıyı çek çık git ya. Neyse, konumuza <laughs> geri dönelim. Peki ayna silerken malzemelerimiz. Gazete. Yani bunu benden duymuş olamazsınız. En iyi ayna, cam silme yöntemi, malzemesi daha doğrusu yönteminden ziyade malzemesi, teknik aleti budur arkadaşlar. Şu an gördüğünüz arkadaş, burada bir temizlik cam bezim var. Her ne kadar kirden <laughs> gözükmüyor olsa da. Bakayım, vallahi kirli. Neden kirli? Çünkü ben mesela bir yeri siliyorum ya bununla. Yıkıyorum, bu üstündeki lekeler çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Makineye mi atmak lazım acaba ya? Makineye atmadım. İyi de yani temiz çamaşırlarla bu da makineye atılmaz ki. Ayrıca ben şimdi bütün temizlik malzemelerini, şunları işte sarı bezleri, bunları onları yıkayacaksam, hani bunu ben temizlik yapmak için alıyorum bunu. Bir de bunu mu temizleyeceğim? At gitsin. <laughs> Alıyoruz gazetemizi. Sil at. Hem çok güzel temizliyor, hem de pratik, hem de ucuz, maliyetsiz. İnan ki sabah gittim gazete aldım ayna sileceğim diye. Şimdi burada bir adet cam silimiz var. Markası çok önemli, bilemiyorum. Onu bir şey diyemeyeceğim. Ne yapıyoruz? Cam silme teknikleri dersine hoş geldiniz. <laughs> Küçükken hep öğretmen olmak istemişimdir. <laughs> Kısmet bugüneymiş. <laughs> Vallahi benden öğretmen olmadı. Bu ya temizlik konusunda hele hiç olmaz yani.
Şimdi <clears throat> ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bak bu konuda gerçekten ciddiyim. Güldük, eğlendik. Tamam. Yani şakalar, espriler, bilmem neler. Ama gerçekten şudur yani. Şu benim için cam silme, ayna silme şudur. Hatta mutlu ev hanımları biliyordur yani. Yazın. Bu olduğundan eminim ben. Şimdi böyle geliyoruz. Bunu pıs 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 pıs. Ha şunu ne için kullanırsınız? Şuralara damlayan pıs pırıklar var ya. O yerli yerleri falan silmek için kullanabilirsiniz. Böyle bir pıslattık. Sonra ne yapıyoruz? Şimdi bunu siliyoruz ya. Bunu silerken böyle hep dalgalı dalgalı oluyor. Görüyorsunuz. Bak. Bunu böyle ne kadar kendini zorlasan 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 da o dalgalar bir türlü geçmez. Şimdi oradan pek gözükmüyor olabilir ama buradan gözüküyor. Dalgalı şu anda. O yüzden böyle bir yavaştan bunu böyle bir siliyoruz. Dalgalarına aldırış etmiyoruz. Silelim. Şimdi bunu sildik böyle. Şimdi gene hafiften ıslak, işte dalgalı yerlere biraz bekleyeceğiz ki o şeyin suyunu çeksin. Sonra ne yapıyoruz? Bu gazetenin ıslak yerini değil de bu ters tarafını, kullanmadığımız tarafını kullanıyoruz. Bu dalgalı görüntüden kurtulmak için. Şimdi biraz kurudu ve o su şeyleri de gitti ya, hemen o kuru izleri yok etmek için geliyorum gazetenin kuru tarafıyla böyle kuruluyorum. Bu gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Şimdi bu yatak odası aynası. Hani sadece toz olabilir. İşte ki nasıl kirlenebilir? Hani çok kirlenmesi için bir neden yok. Ama banyo aynaları. İşte bunlar kadınlar için gerçekten bir çilekeş hayat. <laughs> Niye bunu bu kadar dramatize buldum. Bunu bu kadar dramatize etmenin bir manası yok. Olur, aynadır, su lekesi olur, kirlenir, bir şey olur yani. Yani bu işi yapan insanlar var, bu işten para kazanan insanlar var. Bütçeniz iyiyse zaten hani bu insanlara da hem destek olmuş olursunuz. Gelirsiniz, çağırırsınız, temizlerler, giderler. Yok efendim ben temizlik yapmayı seviyorum, kendim temizleyeceğim diyorsanız da onların da kolay yöntemleri var. Onun dışında benim gibi video çekmek <laughs> için temizlik yapıyorsanız da <laughs> şimdi hepsini göstereceğim. Şimdi gidelim bakalım banyodaki aynanın durumuna.
Valla makinede çamaşır yıkanıyordu. <laughs> Gürültü yapmasın diye kapattım. Şimdi banyodaki aynaya geldik. Bu arada ben gerçekten bunu bayağıdır silmiyorum. Lekeleri görüyorsunuzdur zaten. Bunlar su lekesi. Hani su lekesi olabilir ayna. Bazen ben böyle dişlerimi fırçalarım aynaya bakarak. Bazen diş macunu falan böyle fışkırır. İşte ne bileyim makyajımı silerken şap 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 yıkıyorsam yüzünü, o makyajın o bulanık suyu gidebilir. Hele çocuğunuz varsa zaten ayna su lekesinden kurtulmuyordur. O yüzden banyodaki aynaları silmek biraz daha teferruatlı olabilir. Ama onu ne yapıyoruz? Yine böyle fıslatıyoruz. Ve tabii ki neydi bizim en güzel ayna silicimiz? Bu gazetemiz. Fark etmez, az önce kullandığım gazete çok da idareli kullanırım. Gazete deyip geçmem ki bunlar ağaç. Ağaçlarımızı israf etmeyiz. O yüzden okudum da sabah bu arada gazeteyi linçlemeyelim. <laughs> Önce bir okudum. <laughs> Anlamaya çalıştım. Haydar Dümen yazanları. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum ama evet bu bugünün gazetesi. İsraf ettiğim sayfası ise hemen size söyleyeyim. Bilerek seçtim çünkü spor falan sayfası diyor sanırım. Neymiş? Göz hastalığı. Ay tüh ya, şunu oynardım ya. Çengelköy çizgi film. Çengelköy ne ya? Çengel bulmaca. <laughs> Çizgi film, karikatürler falan vardı. Aradaki 7 farkı bulun. Gazetenin kötü yerini ziyan etmişim ama yapacak bir şey yok. Bu esnada <laughs> konuşuyorum. Damlıyor, görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Damlamasın. Banyoyu da hiç toplamadığım için şunları devireceğim diye korkuyorum şimdi. Ama hemen siliyoruz. Allah! Vallahi korktum, başıma geldi. Ay. Şunları alayım bari. Şimdi neden çok konuştum az önce? Su lekesi bir tık daha zordu ya. O fıs fıs sıktığım cam siler, o dedim beklesin, o lekeleri biraz şey yapsın. Hiçbir şey yapmadım ya, görüyorsunuz bak hepsi gitti şu an. Bunu biraz daha böyle bir bastırarak sileceğim. Çünkü sizin görmediğiniz şeyler var diyeceğim ama aslında çok bir şey yok. Gene de şöyle bir yapacağım. Hani içime sinsin. Temizlediğime değsin. Ve bu da devrildi. Ve gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Bu tekniği kullanın, bana dua edeceksiniz. Yani belki birçoğunuz <laughs> biliyordur, bilmiyorum. Ben biliyordum. Ben hep böyle siliyorum yani. Memlekette de böyle siliyorum. Burada da böyle siliyorum. İlk defa ayna sildim ama olsun. <laughs> İlk defa değil tabii ki de. Senede bir kere silerim. <laughs> Neyse. Beni videolarımı izleyip likelamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu cümleyi çok kurmayı sevmiyorum. Çok da kurmam zaten, görmezsiniz. Yok kanalıma abone olun, yok likelayın, yok yorum yapın, yok bilmem ne. Yani bunu söylemenin bence çok manası yok. Çünkü zaten beğeniyorsan beğeniyorsun. Hani ilgini çekiyorsa abone olup sonraki videolarını da takip ediyorsun zaten. Bunu söylemekle ya da işte zorlamakla yapılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden canı gönlünüz, keyfiniz, sıhhatiniz nasıl isterse öyle yapın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.